Nihal Candan podyumda.
İki yol düşünce bir sana bir bana apayrı hayatlara. Deli mi dedin alası burada artık akıl arama, topla beni sokaktan. Söyleriz arkandan acılı acılı şarkılar akıyla. Neyi koyabilirim ki yerine, battım dibine, olmasın kurtaran. Olmasın kurtaran.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye böyle?
Ee, bir yaz akşamı ama yağmur yağıyormuş.
Hmm, bak şu işe.
<laughs> Dışarı, dışarı arkadaşlarımla buluşmaya çıkıyorum.
Peki. Ezgi.
Ya Nihal ya ne yapmışsın ya?
Bence çok şirin oldu. <laughs>
Her şeyin sanki üzerine böyle birer kat, ikişer kat büyük büyük duruyor.
Büyük olmak istedim zaten. <laughs>
Ee, saçındakini çok beğendim. Ama onun dışında üzerindeki gömlek elbiseyi de aslında beğendim ama sanki değişik geldin gözüme ya.
Teşekkür ederim. Zaten değişik olmaya çalıştım. Bu söylediklerim bana iltifat geliyor.
İşte bir ama <laughs> güzel.
Yapacak yorum bulamadın galiba.
Hı hı, bulamadım.
Peki. Nazlı.
Peki sana çok yakışmış, çok güzel görünüyor. Ama onu keşke başka bir şeyle kullansaydın. Ee, kot gömleğin, kemerin, çantan çok güzel. Çizmelerine bir anlam veremedim. Bir de içindeki şortu,
Ya farklı bir şey giymek istedim. Bu da bayağı aslında önce aldığım bir şeydi. Ve çok beğenmiştim.
içindeki şortun danteli çok güzel ama o da mesela hani şu önden gördüğüme uymuyor. Yani kemerin, gömleğin, çantan çok güzel.
Sadece yandan görünsün, yeterince şort giyen.
O da kafandakine uyuyor mesela. Kafanla şortun çok güzel. Önden de böylesin. Çizmelerin olmamış bir tek.
Nihal, ben konuşacağım. Ben başındakini çok beğendim. Genel anlamda baktığımda da çok sevdim aslında. Ama sanki o bot çizmeleri ziyan olmuş gibi. Ben çok sevdim onun formunu. Onu daha böyle gösterecek bir şort giyip de üzerine böyle bir ceket giyseydin.
Ya çok fazla kullandınız, sıkıldım, hep aynı şeyleri yapıyoruz. En azından ben...
Aynı değil ki, öyle bir şey
<laughs>
Kendi itiraf ediyor.
giymedin sen. Yani çok kapatmış üst üste çizme üzerine o uzun kemerin.
Yani abartmış demen, senin demen garibime gitti bu mevzuda.
Abartmış demiyorum Nihal, farkında mısın? Çok güzel olmuşsun da o çizmeyi biraz daha gösterecek bir şey giyseydin dedim.
Yandan görünüyor.
Yani bazen öyle bir şeyler söylüyorsun ki Nihal, hani boş konuşuyorsun bence.
Hiç boş konuştuğumu düşünmüyorum.
Çok boş konuşuyorsun bazen.
Kimsenin benden daha dolu konuşan yok ya da.
Şöyle bir ego nasıl bir şeydir ya? Hiç yaşamadım. Ne demek acaba bu?
Emin misin ben güzel bir kadınım diyerek şöyle çantanı sallayarak geçmiştim burada.
O görünen bir şey ama.
Yani.
Yo, hatta güzellik daha göreceli bir şey bence.
Kendime göre, kendimi seviyorum, beğeniyorum.
Konuşmak, sözlü, sözlü kanıt dediğimiz bir şey var.
Suç mu? Kendimden eminim en azından. Suç mu bu?
Tabii ki.
Ben kendimi güzel görüyorum. Kimi göreceli evet.
Ama göreceli bir şey konusunda iddialı olmaktansa en azından ağzımdan çıkan şeyleri duyduğum için iddialı olmam daha mantıklı.
Ben aynaya bakınca kendimi beğeniyorum. Var mı bir itirazın? Yoktur herhalde.
Hayır yok, ben fizyolojinle ilgili yorum yapmayacağım.
Ona girmiyoruz zaten. Evet, orada haklısın.
Ayşegül.
Ee, ben yani e, ikimizin de boyu uzun olmadığı için bu çizmeleri giymeyi uygun görmedim sana da. Hani
Yo, sen gayet hakkın olmayan <laughs> şeyleri giyiyorsun. Ben de hakkım olmayan bu çizmeyi giydim bugün.
ben yakıştırmadım ve biraz bacağını kalın göstermiş. Yani kombini za- iri gö- seni iri gösteriyor.
Bacağımı görmüyorsun bile Ayşegül, neyin tribindesin? <laughs> Görmüyorum ama kalın.
Hayır, şu an görüyorum tabii ki bacağını. Bak bacak görüyorum orada ve kalın göstermiş.
Ben bacağımı buradaki e, çok güzel bacaklar arasında bulmadığım için zaten daha çok örtmeyi planlıyorum.
Her biri.
Kısa bir gömlek giymek yerine uzun bir gömlek giydim.
Niye canım, sen gayet kısa da giyiyorsun. Dün kısa giymiştin. Demek ki güzel buluyorsun.
Kısa giymek başka bir şey. Ee, senin gibi çok iddialı şortlar giymek başka bir şey.
Ee, bu bugün örttün diye bacağın kötü mü oldu?
Ben burada Ezgi varken mesela giyilmesi taraftarı değilim ya da Özden varken.
Ben anlamadım.
O kadar kısa giyinme taraftarı değilim.
Dı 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 dı.
Öykü Hanım bu kadar kısa giymişken.
Ee, şöyle ki herhalde örtünce anladığım kadarıyla bacağını çok iyi görmüyorsun ama örtmediğinde iyi görünüyor.
Seninki komik oluyor.
Ben senin kombinini anlayamadım gerçekten. Üstünde saten bandana, kot gömlek, kemer. O kemer bence oradaki en güzel şey kemer.
Senin hepsi aynı kumaştan gidiyor değil mi? Deri, file.
Neden sana biri bir eleştiri yapınca beklemiyorsun, sakin olamıyorsun? Kısa ve öz konuşacağım.
Yo, gayet sakinim Ayşegül.
Şu an hiç beğenmedim.
Seninle konuşurken heyecanlanıyorum, ondan olabilir.
Hiç beğenmedim. Üzerine ne bulmuşsan almışsın, sanki aynada böyle deneme mi yapıyorsun, çıkarmadın mı üstündekileri hiç anlayamadım yani. Hiç güzel değil.
Yo, prova yapıp geldim.
Bayağı yapmışsın.
Ayşenur.
Kalabalık görünüyorsun, anlam veremedim, beğenmedim.
Ben de sana anlam veremiyorum genelde zaten. İsabetli bir yorum oldu.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.